Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Drakensang'ın Drakensang Online'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. İşte gördüğünüz gibi karakterim korucu. Hemen şuradaki göreve gidelim. Bugün iki görev yapacağım. Öz tüccardan bir, bir görevi alalım şimdi, tamam mı? Aldık şimdi, hemen yola gidelim. Buradan gidelim hemen. Evet, görev başlatalım şimdi. Hadi. Hemen başlayalım. Adam bir şey oldu adama. Bak nasıl açlayacağım onları bak. Kimse gelmiyor mu? Ağzına vallahi <laughs> İnsan zannettim ha. Aha. Dur lan. Dursana. Hı. Siz kimsiniz oğlum? Bana sataşacağınız ya. Bunlar ne olmuş lan? Bunlar yeni karakter mi bunlar? İskelet. Demir paralarımızı alalım hemen. Of, o ne lan? Özel yetenek kullanalım. Niye? Aha. Yeni donanım aldık. Yüzük de alalım. Hemen I'ya basıp şunları bir açalım. Of, çok iyi. Bunu şuraya koyalım bir. Koyabiliyoruz mu lan buraya? Koyamıyoruz. Tamam, ilerleyelim, devam edelim şimdilik. Of of of, dur bekle bekle. Bak benim sayemde öldürüyorum bak. Kıymetimi bil. Abi iki kişi geliyor beni tek ya. iki kişi geliyor ya. Siz kimsiniz beni öldüreceğiniz lan? Çok boş harita buraya. Of of. Ve altıncı seviyeye yükseldik ve av tuzağı geldi. Av tuzağı. Güzel. Neymiş av tuzağı? Oo, biliyorum bunu, tamam. Buna adamların birisi değdi mi işte adamların canı azalıyor. Bakın şimdi yapacağım birazdan. Bir adam gelsin.
Hadi be. Hiçbir adam da gelmez mi işte? Bak. Bak görüyor musun adam nasıl canı azaldı işte. Gördünüz mü? İşte gördünüz mü? Çok iyi yani bu şey. Ana. Görmedim lan onu, fark etmedim. Gel. Gelin lan gelin. Gel. Hadi gel işte, ne yapacaksın? Ne yapacaksın gel. Lan tek yeterim lan hepinize. Cık. Al işte ya. Öleceklerini bile bile geliyorlar. Şu yetenek puanların var mı ikili bir şey? Yok, veremiyormuşuz. Boş ver. Ah şimdi bir daha geri döndürüyor ya. Gel gel. Açtı. Ne yapalım? Oo. Ne hızlı koşuyorlar lan bunlar. Gel. Haritada çok boş ya. Adam öldürmek istiyorum biraz adam. Bu ne lan? Aha. Şifa. Şifa içeceği. Al. Aldım tamam. Şimdi aa, bana vuruyor. Pislik terbiyesiz. Hiç insan insana bunu yapar mı işte ya? Oo. İskelet köpek geldi. Köpek, it, şerefsizler. Baltacı geldik. Sen ne yapacaksın bana o baltayla lan? İşte ya. Aa yanlış şeye bastım. Aa hep bire basıyorum ya.
Hadi böyle çok gelin, çok çok. Hadi çok gelin işte. Hemen bir hop gelin hadi gel. Aha. Sargı geldi. Yay geldi. Sargı hemen bakalım işte. Koyalım, mavi atalım. O yüzük açıldı, tamam. Hemen şuraya koyalım. Of, çok iyiyiz be. Vay, terbiyeciye bak nasıl ateş ediyor lan. Oha. Hiç ben gelme gitmeyeyim bile oraya. Siz kimsiniz ya? Abi geliyorsunuz, ölüyorsunuz. Sonra beni katil ediyorsunuz işte. Niye geliyorsunuz? Ya sen niye buradasın? Terbiyeci, gitsene sen başka yere. Anam nereye gidiyorum? Ha. Oo, mezar. Mezar. Hadi böyle dişli birisi gelsin, dişli. Gerçi hepsi dişli de. Allah'ım ya. O ne? Mezar taşı. Hadi be, bitmedi şu görevde. Level yediye atlamamıza çok az kaldı. Hadi be, sıkıldım vallahi böyle boş boş gezmekten ha. Şuraya bak, yerler ceset kaynıyor. Hah, gel gel gel. Gel, koşarak önüme geliyor. Öleceğini biliyor. Niye geliyor? Mal kafalı.
Oo! Oo! Sürü geldi. İşte ben böyle istiyorum. İşte böyle istiyorum. Sen ne bekliyorsun mal? Şu çantaları hemen alalım. Kaç tane? Ne oldu? Ve görev bitti. Hemen şu soru işaretine gidip teslim edelim. Çekilin lan. Savaşın orada birbirinizi yiyin. Ya hadi gel gel öldüreyim gel. Gel zaten katil olmuşum. Gelin sizi de öldüreyim. Belki bir şey çıkar. Hiçbir şey de çıkmadı ya. Var değerli bir şey çıkartın da alayım ya. Nasipleneyim var işte. Savaşın orada. Bak bak nasıl koşuyorlar peşimden bak. Hadi gelin hadi gel. Ve seviye yedi olduk işte bu. Level yediyiz. Hemen bir dakika. Aha bunlar ne? Gerek yok. Hemen şu. Yok buna verme buna verme. Ee, ya da buna ver. Tamam bu kalsın işte. Hadi hadi. Bir ulaşamadık şuraya. Abi bak gelmeyin ya. Öldüresim yok. Gelmeyin işte. Ölüyorsunuz. Üremenizi üreyemiyorsunuz. Sonra biz de diyoruz neden bu kadar az şey. Hemen şuna bir teslim edelim ve teslim ettik. İşte bu. Oha bunlar ne? Bunlara da mı teslim edeceğiz? <laughs> Hemen işte bunlara da teslim edelim bari. Kaç tane soru işareti var, var lan orada? Ha bunları yap yıkacağız. Tamam şu bir. Şurada da var. Ceset yığını hepsini ben öldürdüm ben. Şurada da olması lazım. Ha şurada. Gelin bebeğim gelin gelin açtım sizi. Combo yaptım yemin ediyorum ama hiçbir şey çıkmadı.
Parayı alalım. Burada da var galiba. Oo! Gel gel gel. Oha, o ne, büyücü mü lan o? Allah, büyücü. Gel gel gel. Gel. İki kişi geliyorsunuz, bari sürüyle gelin be. Yandı o da, tamam. Şurada da nerede o? Burada. Yan. Başka başka. Bitti. Bitti, hemen şimdi ışınlanalım. Allah. Hem P'ye basarak da ışınlanıyoruz arkadaşlar. Söylemiş olayım bunu. Ayarlardan ama değiştirebilirsiniz. Hemen şimdi soru işaretini şunu teslim edelim. Teslim edelim hemen. İşte bu. Teslim ettik. Güzel. Tamam. Başka ne varmış? Ee, başka bir şey yok yani. Burada sona erdirelim bence. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Artı abone olmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Herkese iyi günler.